Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, katlarımız da burada. Gaddara eş geldi. Nerede o? Katların eşine de bakalım. Küçük enişteleri de saldım. Bakın. Katların eşi. Yeni geldi hediye. Bunlar da küçük eniştemiz ve ev halkı. Maşallah. Bak, bak, bak. Peşimden, peşimden koştu. Gir içeri. Gaddar görmesin seni, öldür vallahi. Denizlimiz, Brahmalarımız, fizanlarımız. Bu birisi yumurtalık civcivimiz ama horoz herhalde bu da. Öbürkü de etlik civcivimiz. Bakın fizanlarımız. Gaddar daha buna alışamadı. Bugün geldi bu hanımefendi. Siyah Hint tavuğumuz. Bakın arkadaşlar, size bir sürprizim var. Civcivlerimi indirdim. Bakın, Bismillahirrahmanirrahim. Maşallahınızı alırız. Görüyorsunuz. Burada da bir tane Brahman var. 3 tane fizanım var. Gerisi Denizli. Denizli civcivlerim arkadaşlar. Burayı hazırladım bunlara. Şimdi gelelim güvercinlerimize. Bismillahirrahmanirrahim. Önce salmadan önce sizden biraz muhabbet edelim arkadaşlar. İki gündür görüşemedik. Ne yapıyorsunuz bakalım? Vay kral, ne haber?
Güllü yavrumuz. Buradaki yavrumuz maşallah o da tülenmiş. Ve buradaki canavarlarımız. Maşallah alırız arkadaşlar. Bakın. Bunun hemen yarışıyor, koşuyor. Ben bunları salayım arkadaşlar. 2 gündür köye gidip geliyorum. Bunlarla ilgilenemedim. Yarın da mesai başlıyor. Allah'ın izniyle yasaklar kalkacak yavaş yavaş. Kademeli olarak işe gideceğim. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bakalım kim çıkmamış? Mavi. Sana çık. Yavruyu çıkartmayacağım arkadaşlar. Sen de çık hadi. Tamam. Onun ayağında pislik bulaşmış. Onu temizleyeyim, yakalayayım. Onun için uçamıyor herhalde. Bakın. 4 civcivden bir bu kaldı. Bir de katlarımız var. Katlarımız maşallah. Bakın arkadaşlar. Tavuklar gıdaklıyor. Bakalım yumurtlamış mı? Küçük enişte. Ya bu boyunca değil bu. Bu herkese. Hadi yürü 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 yürü. Herkese uçuyor. Gel. Bakalım yumurtamız var mı? Yumurtladın mı? Gel. Gel. Çık. Çık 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 çık. Evet, bir tane yumurtamız var arkadaşlar. Onu alalım. Bakın. O öbürkü sahte.
Bu Hint hakiki mi arkadaşlar? Bilen arkadaşlar yoruma gelebilir, yorum yazabilir. Bakın. Gattarımızın yeni eşi. Bunu da öldürmez inşallah. Daha bugün geldi. Bunları da saldım. Alırsınlar artık. Yumurtayı kestiler ama. Hadi gir sen ya. Hadi gir. Başka türlü gitmeyeceksin. Fırçanın sapını görmeyince bana saldırıyor. Tamam. Arkadaşlar bir de size şey soracağım. Bilen arkadaşlar. Ben buna ilaç veriyorum ama bu küçük eniştenin öbür horozumuz hasta. 3-4 gündür. Böyle ağzını açıyor, kırıl kırıl sesler çıkarıyor. Bir ilaç veriyorum. İyi edemedim. Ölmedi de. Yavru güvercinlerimize bakalım. Bakın arkadaşlar, bu böyle bir renk oldu. Koyulaşır belki rengi. Ama bu bakın buna. Maşallah. Bu da babasına çekti herhalde. Onun babası mavi. Annesi sarı kanat. Bununki böyle kahverengi gibi bir renk. Bunlar ne olacak bakalım. Bunlar kravatsız. Güllü değil ama anne babaları. Bakalım bunlar ne yaptı? Atla. Dur yavrum. Dur. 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 Niye huysuzlandı? Tamam, ben çıkıyorum. Seni uçuracağım da gelmezsin sen şimdi. Sen şimdi gelmezsin. Allah kargala gelmiş. İnşallah atmaca yoktur. Benim güvercinlerim kayıp. Atmaca gelmemiştir inşallah. Evet. O ne? Atmaca mı? Kargalar saldırmışlar. Atmacaya mı saldırdılar?
Mavi burada gitmedi, uçmadı. Onun ayağında bir şey var. Onu temiz benim şeyler orada. Bakalım buradan görebileceğiz mi? Evet. Bangolarım orada arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. 2 gündür çıkarmamıştım. Evet. Yine geldiler. Buradalar. Bugün artık akşam ettirirler bana. Girmezler. Bakın. Oynuyorlar. İnşallah atmacamız gelmez. Kuşlarım geldi arkadaşlar. Sağ salim. Evet. Buyurun. Buyurun kızlar. Buyurun.
Kuşlar amca.
Efendim.
Kuşlar bizi çeker misin?
Çekiyorum. Da bak bu tarafa.
Ne?
Bunu tanıt bakayım, arkadaşın kim?
Ne kuş?
Rüküş mü? Bu da mı kuşçu? Kuşunuz var mı Rüküş?
Var.
Kaç tane?
Güvercin.
Güvercin var mı?
Hı hı.
Maşallah. Hadi bakalım. Dur, öbür tarafa gitmeyin. Şimdi indiler, gelin. Şimdi indiler. Kanalımıza abone olun deyin bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim. Gelin bu tarafa. Hayır hayır hayır, ellemeyin. Bak. Onları daha yeni çıkarttım. Tamam mı?
Hadi gel Ayşe. Hemen biz de yakaladık anne.
Ayşe. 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 Gel. Gel. Orada ne var bak. Orada ne var bak.
Bizim de var. Amca, şunu sevebilir miyiz?
Tabii, tabii kızım.
Bir tane bakamda acıtmıyor. Bir tane basınca acıtıyordu sonradan, şimdi acıtmıyor.
Kuşların üstüne gitmeyin kızım.
Hadi gel artık.
Şimdi indiler, gelin. Biraz ot yesinler, çimen yesinler kızım.
Ağaca bak ördek.
Heh, ördeklere bakın hadi.
Topa yiyor. Yaşlanmış.
Civcivlerimizin yerini temizledim arkadaşlar. Bakın, kireçledim. Yemlerini verdim. Sularını verdim. Bunları artık yerlerine koyuyorum. Güvercinlerim geldi arkadaşlar, bangolarım. Yerlerini alıyorum. Yoksa bir daha bunlar kalkarsa gelmezler. Susamışlar bakın. Mavi bangomun ayağında ne var ona bakacağım. Temizleyeceğim. Bakın. Bayağı bir topak olmuş. Görmemişim ben de. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.